Tamam hocam, çok teşekkür ederim.
Tamam. Şimdi burada şöyle ya ben bu soruyu çok düşündüm açıkçası. Sonra çözdüm ama ben daha önceki öğrencinin kitabından çözmüş, bunu 22 bulmuş. Ya olmaması lazım gibi geliyordu. Sonra Fen Lisesi öğrencileri var bende. Hani buradaki işte Eyüp Aygar, belki duymuşsundur. Onlara sordum, onlar da çözemedi. Sonra ben çözdüm, 74'ü buldum. Acaba dedim yanlış mı? Şimdi ya bence sorunun genel mantığında şöyle bir şey var. Hani şu, yani bu ikisini çarpıyor. 3'e bölüyor. Yine A gelmesi için. Sonra da 3'ün bir eksiğini alıyor. Yani mantık bu. Yani bununla bunu çarpıyorsun. 3 çarpı 9. 3'e bölüyorsun. 9'un bir eksiğini alıyorsun. Bak kaç geliyor buradan? 9 artı 8'den 17. 12'yi 3 ile çarpıp pardon 3 ile diyorum. 15 ile çarpıp şunu yani işlemi bir tanımlayayım da sonra gözüm şey oluyor. A çarpı B bölü 3 artı B eksi 1. Yani 12 çarpı 15 bölü 3 artı 15 eksi 1. Buradan da işte 60 artı 14 74. Yani bence çok zor bir soru ama hani dediğim gibi matematikle çok alakalı bir şey değil. Zaten IQ belki ama hani bence IQ anlamında da çok <laughs> biraz zor olmuş bir soru.
Hı hı.
Kafana takılan bir şey var mı?
Ha, anladım. Tamam.
Peki tamam. Şimdi burada çarpıp kökünü almış benim anladığım. Yani A çarpı B'yi, yani A çarpı B'nin kökünü almış ve 1 bölü 6 bulmuş. Yani şuradaki şeyden anladığım o. B çarpı C'yi
Ben o ifadeyi anlayamadım işte. Yani ne demek istediğini.
ha, kök 6 bölü 18. Ya herhalde o anlama geliyor. Ben de soruya bakmadım. A çarpı C yani çarpıp kökünü al anlamını çıkardım ben. Kök 6 bölü 12. Şimdi hepsini çarparsam ben, yani şunların hepsini çarparsam kök içerisinde A kare, B kare, C kare olur. Bunları çarparsam da 6 bölü, yani kök 6 ile kök 6'yı çarptım 6, 1 zaten 1. 6, 18, 12. 6, 18, 12. Peki buradan ABC çarpımı ne olur? İşte 1 bölü 18 çarpı 12. Peki benden ne istiyor? A'yı istiyor. Demek ki o zaman B çarpı C'yi bulabilirim. Değil mi? Yani B çarpı C'nin kökünü biliyorum neticede.
Evet.
Her iki tarafın karesini alırsam eğer burada şu rengi bir değiştireyim. Yani bununla bunun karesini alırsam B çarpı C gördüğüm yere ne yazarım? 6 bölü 18'in karesi. Yani 18 çarpı 18. Şimdi getiriyorum. B çarpı C gördüğüm yere 6 bölü 18 çarpı 18 yazacağım. Burası 1 bölü 18 çarpı 12. 18'ler gitti. İçler dışlar yaparsam 72A eşittir 18. A eşittir 18 bölü 72. O da 1 bölü 4 demektir. Ya bence tabii ki şunu görmemişsin sen de hani işlem kalabalığı var ve yani kolay bir soru değil, zor. Hani hepsini çarptım burada. Yani bunu, bunu, bunu tek kök altında çarptım. Bunu elde ettim. Geriye kalan kısım toplama çıkarma. Var mı sıkıntı?
Yani, yok, anladım.
Peki. Bu yine çarpım sorusu. Yani şuraya bakarak bunu söylüyorum. A çarpı B 108'miş. B çarpı C 5B kare bölü 4'müş. B kare var. Ya buradan herhalde B ile C arasında bir ilişki kurabilirim. Ama ben devam ediyorum. A çarpı C. Şimdi şu A küp şey olmaz mı? Yani 5 A kare çarpı A desem bu dışarıya A diye çıkar. Yani 5A çarpı kök A. Şimdi A, B, C'nin toplamını istiyor burada.
Hmm, evet, doğru.
Yani şurayı bir düzenleyelim istersen. Şurada en azından B'nin C cinsinden değerini bulabilirim. Yani demek istediğim şey şu. Şunu düzenleyeyim. Çünkü bu sefer taraf tarafa çarparsam bir şey geliyor mu? A kare, B kare, C kare olacak. Yani şu kök A'dan kaynaklı bir sıkıntı çıkabilir diye düşünüyorum. Bir de hepsini bulmam lazım. Peki şunu bir sadeleştireyim. 4C, yani içler dışlar yapıyorum. 5B'ye eşit. Peki ben başka ne biliyorum? A çarpı B bölü hemen ben kafamdan geçeni yazdım. İlk önce ne yapacağımı anlatayım. 108. A çarpı C de 5A çarpı kök A. Ha burada da şey var zaten. Bak A'lar da sadeleşir. C dediğim şey 5 kök A'ymış. Mesela bak bunu da biliyorum. Hepsine yani K'lı falan şeyler verebilirim artık. Çünkü niye? Bak C'nin B cinsinden, C'nin A cinsinden aslında hepsini C türünden yazabilirim demektir. Ama ben şöyle yapacağım. C gördüğüm yere 5x yazayım. B gördüğüm yere 4x yazayım. Bak C gördüğüm yere 5x yazarsam dikkat et kök A x çıkıyor. Hani sadeleştirince A dediğim şey x kareymiş. Şimdi bu bulduklarımı yerine yazayım. Bak A gördüğüm yere ne yazacağım? X kare. B gördüğüm yere 4x yazacağım. Ve neye eşit olmasını istiyorum? 108'e.
108. Ne olur buradan? X küp eşittir. Yarısı 54, 27. Bak A, X'i bulduk. X kaçmış? 3. Peki X 3 ise A'yı buldum. 9. B'yi zaten biliyorum. 12. X yerine 3 yazıyorum. 15. Bu ikisini toplarsam işte neyse bundan bunu çıkarttım. Eksi 3, 12 yapacakmış. Kafana takılan bir şey var mı?
Hı, anladım. Tamam.
Tamam. Burada da toplayıp, pardon çarpıp iki fazlasını alıyor. Yani şunu x gibi düşünme, çarpma gibi düşün. Yani demek istediği şey şu. A ile B'yi çarp. 2 fazlası 38. B ile C'yi çarp. 2 fazlası 101. A ile C'yi çarp. 2 fazlası ne olacakmış? 46. Peki A çarpı B'yi böylelikle ne bulduk? 36. B çarpı C'yi ne bulduk? 99. A çarpı C'yi ne bulduk? 44. Ya burada şunu yapabilirsin aslında. Hepsini çarpıp kökünü alabilirim ama sayı çok uzuyor böyle olunca. Yani evet ben sayı vermeme taraftarıyım ama şu da çok mantıklı gelmiyor. A kare, B kare, C kare. Yani taraf tarafa çarpıyorum. 36, 9 çarpı 11, 4 çarpı 11. İşte buradan A çarpı B çarpı C'yi bulabilirsin. Yani her iki tarafın karekökünü alarak. Mantıklı gelmiyor dedim ama de devam ettim. Çünkü diğer yöntemi de göstereceğim. 36 6 diye çıkar. 9 3 diye çıkar. 11 var, 11 diye, 4 var, 2 diye. Tabii ki burada hangisi A, B, C onu bizi ilgilendirmez. Tek tek bulabilirim çünkü. Mesela B çarpı C gördüğüm yere 99 yazarsam A'yı şak diye bulabiliyorum.
90.
Bu yöntemi anladım diye düşünüyorum. Yani buradan B çarpı C'den yani 9'a bölün, yani şunu 3'e bölerim.
Evet.
A mesela 4 geliyor buradan. Var mı kafana takılan bir şey burada?
Ha, anladım. Tamam. Hı hı.
Ama ben burada hani her ne kadar sayı vermeye karşıyım desem de daha kısa bir yol var. Yani çok daha basit. Çünkü tabii sayıdan kaynaklı bu. 99 44 demek ki burada ortak olan şey 11. Anladın mı? Yani hemen C'ye 11 verebilirim. Bak C 11. B mecburen 9. Bak C 11. A kaç çıktı? 4. Bakalım yukarıda sağlıyor mu? Bak A'yı 4 buldum. B'yi 9 buldum. Çarparsam 36 sağladı. 20'yi 4'e böldüm 5. Ya bu daha kısa ama yani bana sorsan sınavda hangisini yaparsın dersen her ne kadar sana kısa yolu göstersem de ben böyle yapardım. Çünkü ben hiç sayı vermeye gelemiyorum. Evet, kafana takılan bir şey var mı?
Ha, anladım. İki yöntemi de.